Hamiyet Hanım nasıl?
İyi. Gayet iyi.
Celal? Görüşmeye devam mı?
Yani ara ara. Ne oldu, niye sordun ki?
Bana ilginç geliyor biraz. Babanı ve abini öldürmekle suçlanan biriyle hala görüşüyor olman.
Tolga, o yapmadı.
Mesele sadece o değil ki. Gerçi senin için pek çok kez hayatını tehlikeye attı. Seni korumak için. Unutamaman normal tabii.
Tolga, senin duymak istediğin bir şey mi var?
Söylemek istediğin bir şey mi var?
Evet. Kapatır mısın artık şu konuyu?
Benim sesimi tanıyabilir. Sen konuş.
Mantıklı.
Efendim?
Merhabalar savcı bey.
Buyurun, kimsiniz?
Ben elinde kumanda olan kişiyim. Kumandada bir kırmızı bir de yeşil düğme var. Yeşile bastığım an sizin araç patlıyor.
Ne diyorsun kardeşim?
Diyorum ki aracınıza bomba yerleştirdim. Yanınızda bir kadın var. Adı Mahur. Sizinle birlikte o da ölecek.
Bakın bu hiç komik değil. Ben size niye inanayım?
Video var.
Video var. Ciddi olduğumuzu anlamanız için size o videoyu gönderiyorum. Şimdi ikna oldunuz mu?
Ne oldu Tolga?
Yok bir şey, yok. Bir şey. <clears throat> Tamam, şimdi mutabığız. Yalnız benim yanımda bir arkadaşım var. Onu bırakayım, ondan sonra konuşalım, olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Bakın tam olarak ne istiyorsunuz ben onu anlayamadım.
Mehmet İnce dosyasını bize vermenizi istiyoruz. İstediğimiz bu.
Tolga ne oldu? Tolga ne oluyor?
Ha? Yok bir şey yok, bir şey yok.
Şimdi ileriden göbekten sola dön.
Buraya niye döndük şimdi?
Ya ileride çalışma var. Trafik olur şimdi.
Hayır, ben sabah geldim, oradan çalışma falan yoktu.
Mahur sen bana güven.
Tolga nereye gidiyoruz? Ben sağda ineyim mi o zaman?
Mahurcuğum kestirmeden götürüyorum.
Ne kestirmesi?
Sakin ol. Sakin ol Mahur, bana güven.
Tolga bir şey var değil mi? Benden saklıyorsun şu an.
Yok yok bir şey Mahur.
Kim o telefonda konuştu?
Kimse değil. Emniyetten birileri.
Emniyetten birileri mi?
Maalesef takip ediliyoruz. Onu atlatmaya çalışıyorum.
Takip mi ediliyoruz? Kim takip ediyor bizi?
Bilmiyorum Mahur. Seni indirip de tehlikeye atmak istemedim. Lütfen biraz daha sabret lütfen.
Güzel kıvırdın savcı. Şimdi ileriden sağdan içeriye gir. Solda çöp tenekesi var. Mehmet İnce dosyasını o çöp tenekesine at.
Anladım, anladım, tamam.
Ne oldu? Tolga ne yapıyorsun?
Tam olarak ben de bilmiyorum. Böyle yapmamı istediler. Polisler ne derse onu yapıyorum şu an.
Şimdi devam et. İlerle.
Bu yeşil patlatıyordu değil mi?
Evet de.
Hoşça kalın savcı bey.
Mahur! Mahur!
Dediğim gibi kumandayı değiştirdin değil mi?
Değiştirdim abi.
He. Çünkü bu savaş manyak. Düğmeye basar patlatır biliyorum.
Abi bu Savaş var ya bir garip bir adam ha, beni korkutuyor. Manyak abi bu adam, manyak.
Ben seviyorum lan adamı. Ne bileyim böyle bana sevimli geliyor. Böyle siyah şemsiyesi, şapkası, gözlükler falan. Beğeniyorum ben öyle tipleri.
Yok be abi.
Bana bak. Öyle duttan bir gıdım alıyorsunuz, gerisini bahçeye tüpürüyorsunuz. E ne oluyor? Sinek yapıyor oğlum. Bu örtüye düşmeyenleri de toplayın hepsini. Kalmasın aşağıda dut. Boşuna mı çırpıyorsun? Şu uç. Ama şunlara yetişemiyorum ki. Ah!
İyi misin? İyi misin?
Bu soruyu benim sana sormam lazım. Sen iyi misin?
Kusura bakma Mahur, ben bir an şey sandım.
Hurdacının kumandası. Aç bakayım şunu aç.
Bu muymuş?
Çok saçma. Çok saçma.
Allah.
Tolga, sana iyi günler. Ben kendim giderim, tamam mı?
Alo, ben savcı Tolga Güraçar. Acil destek lazım. Çabuk.